Merhabalar, Mercedes W221 marka aracımız geldi. Aracımız 2011 model, makyajlı kasa, farları, stoplar, aynaları bunun üstünde mevcuttu. Makyajlı olduğu için ledli farlar, ledli stoplar, ledli aynalar. Biz bu aracımızı sadece S65 ön tampon, arka tampon yanlaşma uygulaması yaptık. Setimiz içinde gelen ürünlerde S65 ön tampon, ledleri S65 ledi, S65 ön panjuru. Ön panjurumuz, diğer panjurlarda sürekli bu konular hakkında soru alıyoruz. Diğer panjurlarda niye olmuyor diye. S65 tamponların şu orta kavisi üçgen geliyor. Gördüğünüz gibi. Ön panjurda ona göre üçgen bir şekilde üretilmiş. S65 ön panjurda geçiyor. Yan tarafa geldiğimizde S65 yan marşpellerimiz normal düz marşpelleri, 221 kasanın düz marşpelleri düz gelir. Bu S65'lerin biraz çıkıntılı ovalli gelir. Videoda görüyorsunuz şu an. Arka tarafa geldiğimizde S65 arka tampon, AMG kare egzoz uçları sağlı sollu çiftlidir. Bunlara birebir montaj yapılmaktadır. Aracımız S350 BlueTEC'tir. Aracımız makyajlıdır. Ekstra sadece S65 AMG tampon uygulaması yaptık aracımıza. Diğer 2006'dan başlayıp 2010'a kadar giden araçlarımızda ledli far, ledli ayna, ledli stop uygulaması yapıyoruz. Herhangi bir arıza kaydı, hata kaydı vermemektedir. Diğer araçların bodykitleri elimizde mevcuttur. Sürekli sizlere bahsediyoruz. Geçenki videolarımızda sizlere paylaşmıştık zaten. Yeni bir facelift uygulaması yaptık Mercedes W205 kasa üzerinde. Multibeam far takmıştık. Makyajla AMG tamponu takmıştık. Arkaya AMG difüzör takmıştık. Diğer aracımız 2020 model görünüm sağlamıştı. Şu anki görünümde bu aracımızın 221 AMG'nin S65 AMG bodykit uygulaması yaptık. S65 görünüm sağlamıştır. İşlerimizin yoğunluğundan dolayı sürekli video çekiyoruz. Kısa kısa kesiyoruz. Tam bir şekilde açıklayamıyoruz sizlere. Kusura bakmayın tekrardan. Ürünlerimizi stoklarımıza bol bol bulunduruyoruz. Spoilerlarımız, panjurlarımız, difüzörlerimiz, bodykitlerimiz, tamponlarımız, offroad araçlarımıza yapılan uygulamalar. Yani bunlardan dolayı elimizde geniş bir çapta stoklarımızda ürünlerimiz mevcuttur. Bizleri tercih ettiğiniz için sizlere teşekkür ederiz. Instagram adresimiz emniyetgarage. Oradan da takip edebilirsiniz bizleri. Diğer videolarımızı sizlerle paylaşacağız. İşlerimizin yoğunluğundan dolayı tekrar tekrar söylüyorum, kusura bakmayın. Kısa kısa videolar çekip atıyoruz sizlere. Daha geniş çaplı projelerimiz gelecek ilerleyen zamanlarda. Çok güzel bir projeyle geleceğiz. İnşallah önümüzdeki hafta nasip olacak bu işlem.
Aracımız Mercedes G kasa. Bunu 2020 modele çevireceğiz. Aracımız geldiğinde tek tek videolarını çekip sizlerle paylaşacağız. Bizi beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Takipte kalın. Çok güzel projelerle geleceğiz. Merhabalar, Range Rover marka aracımız geldi. Aracımız 2006 model. Biz bu aracımızı 2012 görünümü çevirdik. Otobiyografi bodykit uygulaması yaptık. Tamponlarımız değişti, farlarımız, stoplarımız değişti. Aracın şu anki görünümü 2012 model oldu. Değişen parçalarımız, ön farlarımız değişti. Ön panjurumuz değişti. Otobiyografi ön tamponumuz geldi. Şeyle karıştırmayalım. Normal makyajlı bodykit ile karıştırmayalım. Makyajlının tamponları biraz daha farklı. Bu tamponlar otobiyografi tamponu. Setimiz otobiyografi facelift görünüm diye geçmektedir. Arka tarafa geldiğimizde de arka tamponumuz değişti. Arka stoplarımız değişti. Stoplarımız facelift 2012 LED'li stoplardır. LED'li farlarla birlikte gelmektedir. Arka tamponumuz takıldı. Otobiyografi arka tamponumuz. Aracımıza 22 kilogram jant uygulaması yaptık ekstradan. Jantlarımız 285 35 22'dir. Diğer tüm marka araçların bodykit uygulaması elimizde mevcuttur. Diğer marka araçlara tüm bodykit uygulamasını yapıyoruz. Sizlere videolarımızda sürekli göstermek istiyoruz biz bunları. Tamponlarımız hepsi elimizde mevcuttur. Audi, BMW, Mercedes, Volkswagen, bunların birebir bütün ürünleri elimizde mevcuttur. Offroad marka araçlarımıza uygulama yapıyoruz. Ön panjurlarımız offroad'un. Şu tarafa geldiğimizde arka sürgülü kapaklarımız, ön şapkamız, arka tamponumuz, yan basamaklarımız, ön tampon koruma demirlerimiz, bunların hepsi elimizde mevcuttur.
Elektrik basamak uygulaması yapıyoruz. Offroadlara yapıyoruz. Normal binek jiplere yapıyoruz. Range Rover, Mercedes, Audi, Volvo XC90, bunların hepsi elektrik basamak uygulaması yapıyoruz. Bunların hepsi elimizde mevcuttur. Diğer tüm marka araçlar için detaylı bilgi almak için bizlere ulaşmayı unutmayınız. YouTube kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Sizlere teşekkür ederiz. İyi akşamlar dileriz.
For it. Are you ready for it? I got everything I need. I got money, I got power. This is all you wanna feel. Let's get high, let's get louder. I got bitches in my car. This is me, enjoy the sound. Take a shot, don't get too far. Feel the pleasure of this round. I got everything.
Merhabalar, Range Rover Vogue marka aracımız geldi. Aracımız 2003 model. Aracımız Sakarya'dan gelmiştir. Biz bu aracımıza 2012 Facelift artı otobiyografi tampon uygulaması yaptık. Aracımızda değişen parçalarımız, ön farlarımız 2012 Facelift LED'li far, arka stoplarımız 2012 Facelift LED'li stoplar, ön panjurumuz değişti, ön tamponumuz değişti, otobiyografi ön tampon, arka otobiyografi tamponumuz, yan marşpellerimiz değişti, otobiyografi marşpellerimiz, alt marşpellerimiz. Arka tarafa geldiğimizde stoplarımız LED demiştim sizlere, 2012 Facelift stoplar, otobiyografi arka tampon, egzoz başlıklarımız krom, nikelajdır. Setimiz içinde gelmektedir. Gümüş gri detaylar vardır parçalarımızın içinde. Çamurluk ızgaralarımız değişti ekstradan. Sağ sol çamurluk ızgaraları, otobiyografi çamurluk ızgaraları. Aracımız şu anki görünümü 2012 görünüm olmuştur. Aracımız 2003 modeldir. Otobiyografi uygulaması yapmış bulunmaktayız. Diğer araçlarla zaten sizlere sürekli videolarımızda söylüyoruz. Body kitlerimiz mevcut.
Stoklarımızda Ankara dışından, yurt dışından gelen müşterilerimize her zaman ağırlamaktan gurur duyuyoruz. İşlerimiz yoğun. Şehir dışından gelen misafirimizi çok güzel bir şekilde ağırladık. Arabasını bitirdik. Aracımız sabah saat 8'de buradaydı. Şu an saatimiz ortalama 1.30, 13.30. Aracımız bitmiş bulunmakta. Malum pandemiden dolayı sokağa çıkma yasakları var. Akşam 9'da kapanıyor her yer. Aracımızı bir an önce bitirdik. Müşterimize teslim edeceğiz. Aracımız şu anki görünümü 2012. Tekrar söylemek istiyorum. Bizleri tercih ettiğiniz için sizlere teşekkür ederiz. Instagram adresimiz Emniyet Garaj. YouTube kanalımızı biliyorsunuz Emniyet Garaj. Oradan takip etmeyi ve beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizlere teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.
I'd rather be. I'd rather be on my own. I'd rather be. I'd rather be on my own. I'd rather be on my own. I'm breaking away, you're overthrown. I'd rather be on my own. Breaking away, you're overthrown. I'd rather be on my own. I'm breaking away, you're overthrown. I'd rather be on my